Mehmet sabah erkenden uyanıp annesiyle birlikte biber tarlasına gitmek için hazırlandı. Kırmızı tişörtünü giydi. Annesinin hazırladığı peynirli dürümünü yolda yerken güneş yeni yeni doğuyordu. Gaziantep'in o sıcak havası henüz kavurmamıştı. Ama tarlada çalışacak olanlar çoktan işe koyulmuştu. Mehmet her zamanki gibi eline küçük sepetini aldı ve en kırmızı biberleri toplamaya başladı. Fakat o sabah bir şey farklıydı. Toprağın içinde büyük bir ayak izi vardı ve bu iz kesinlikle bir insana ait değildi. Mehmet heyecanla eğildi, izlere daha yakından baktı. Ardından izleri takip etmeye başladı. Mehmet nefesini tuttu. Çalılığın arkasından kocaman, yeşil ve pullu bir kuyruk görünüyordu. Tarlada büyümüş.